Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte aslında hepimizin bildiği ama belki de üzerinde hiç düşünmediği bir konuya dalacağız. Her şey basit bir sınıf oyunuyla başlıyor ama inanın bana bu oyun bize dünyayı nasıl anladığımıza dair çok temel bir şey gösterecek. Çünkü biliyor musunuz, bazen en basit sorular en derin cevapları saklar. Evet, hazırsanız başlayalım. Şöyle bir hayal edin, sınıftasınız. Öğretmeniniz aklından bir şehir tutmuş ama tabii ki söylemiyor. Önünüzde de kocaman bir Türkiye haritası var. Şimdi o şehri bulmak için ilk ne sorardınız? Şöyle bir düşünün bakalım. Vereceğiniz cevap aslında bugünkü konumuzun tam da merkezinde yer alıyor. İşte o oyunun adı Şehir Bulmaca. Belki siz de oynamışsınızdır. Bu oyunu kazanmanın tek bir sırrı var, o da doğru soruları sormak. Gelin şu kurallara bir göz atalım. Kurallar inanılmaz basit, değil mi? Bakın, olay şu. Öğretmen gizlice bir şehir seçiyor. Biz öğrenciler de ipucu almak için sorular soruyoruz. Ve tabii ki haritada o şehri ilk bulan oyunu kapıyor. Ama asıl mesele o soruları nasıl soracağımızda. Peki siz olsanız ne yapardınız? En iyi strateji ne olurdu sizce? Mesela doğuda mı gibi genel bir soruyla mı başlardınız? Yoksa daha zekice, daha nokta atışı bir soru mu sorardınız? İşte bu strateji meselesi bizi konumuzun kalbine taşıyacak olan şey. Ve işte geldik o gizli silaha. Bu sadece oyunu kazanmanın değil, aslında coğrafyayı, hatta dünyayı anlamanın sırrı. Anahtar kelime nerede değil. Asıl sihirli soru şu: neyin yakınında? İşte bu soru her şeyi değiştiriyor. Evet, bu kavramın adı göreceli konum. Yani bir yerin konumu ama bağlamıyla birlikte. Düşünsenize, bir yerin kimliğini sadece enlem boylam koordinatları belirlemez. Onu asıl tanımlayan şey komşularıdır, yanındaki dağdır, kıyısındaki denizdir. Kısacası çevresiyle kurduğu ilişkidir. Bir yerin hikayesini anlatan da tam olarak bu işte. Hadi bakalım, teori yeter. Şimdi bu öğrendiğimizi bir test edelim, ne dersiniz? Türkiye'nin şehir bilmeceleriyle hızlı bir tur yapacağız. Bakalım bu göreceli konum sırrını ne kadar iyi kullanabileceksiniz. Hazır mıyız? O zaman ilk bilmecemiz gelsin. Dinleyin bakalım. Güneyimde Van Gölü var, doğumdaysa İran'la aramda Gürbulak sınır kapısı, adımı da efsanevi bir dağdan alıyorum. Hmm, hangi şehir olabilir bu? İpuçları çok net. Bir göl, bir sınır kapısı, bir de dağ. Buldunuz mu? Tabii ki Ağrı. Bakın ne kadar güzel, değil mi? Van Gölü'ne göre konumu, İran sınırına komşuluğu ve tabii ki heybetli Ağrı Dağı. Bütün bunlar bir araya gelince Ağrı'nın o eşsiz kimliği ortaya çıkıyor. Harika başladık.
Hemen ikinci bilmeceye geçelim. Bu seferki ipuçları şöyle. Konya'dan sonra Türkiye'nin en geniş ikinci toprağım benim. Tam sekiz tane komşum var ve o meşhur tarihi Divriği Ulu Camii de benim sınırlarım içinde. Evet, tahminler geliyor mu? Buldunuz. Cevap Sivas. Geniş toprakları, etrafını saran sekiz komşusu ve tabii ki Divriği Ulu Camii gibi bir dünya mirası. Bütün bunlar Sivas'ın hem göreceli konumunu hem de tarihsel önemini ne kadar güzel özetliyor.
Ve son bilmecemiz Akdeniz kıyılarından geliyor. Diyor ki, ben Akdeniz'deyim, Adana'nın batısında, Antalya'nın da doğusundayım. Kocaman bir limanım var, beni dünyaya bağlıyor. Sahillerim de boydan boya seralarla dolu. Bu Akdeniz incisi neresi acaba?
Evet, doğru cevap tabii ki Mersin. Komşuları Adana ve Antalya, dünya ticaretine açılan kapısı olan limanı ve seracılıkla şekillenen ekonomisi, işte tüm bunlar Mersin'in hikayesini anlatıyor. Oyuna katılan herkesi tebrik ediyorum. Şimdi bu anlattıklarım sadece eğlenceli bir oyun ya da sıkıcı bir coğrafya dersi konusu gibi gelmesin sakın. Çünkü bu göreceli konum dediğimiz şey aslında farkında bile olmadan her gün kullandığımız bir tür doğal pusula.
Bakın şu cümleye, ne kadar tanıdık geliyor değil mi? Seninle kütüphanede buluşalım, hani şu parkın yanındaki, hükümet konağının tam karşısındaki, işte. Bir arkadaşımıza adres tarif ederken enlem boylem vermiyoruz değil mi? Ne yapıyoruz? Etrafındaki belirgin yerleri söylüyoruz. İşte bu göreceli konumun ta kendisi.
İşte aradaki fark da bu. Mutlak konum, yani G P S koordinatları veya açık adres size kesin bir nokta verir. Ama soğuk bir bilgidir, bir hikayesi yoktur. Göreceli konum ise o noktaya bir ruh, bir hikaye katar. Parkın yanındaki dediğiniz anda o yer zihninizde canlanmaya başlar. Bir yeri yer yapan da aslında budur.
Ve geldik son bölüme, buradaki ana fikir şu. Bir yer komşularıdır. Bir şehrin kimliği tek başına değil, etrafıyla kurduğu ilişkiler ağıyla örülür. Karakteri bu ilişkilerde gizlidir. Bakın iki harika örnek var önümüzde. Mesela Edirne. Edirne'yi Edirne yapan nedir? Onu Avrupa'ya bağlayan o beş tane sınır kapısıdır. Yani kimliği politik ve ticari komşuluk ilişkileriyle şekillenmiş. Öte yandan Nevşehir'e bakın. Onun kimliğini ne belirliyor? O eşsiz peri bacaları. Yani tamamen doğal, jeolojik bir özellik. Gördünüz mü? Birinin hikayesini sınırlar yazarken diğerininkini yeryüzü şekilleri yazıyor.
Kısacası günün sonunda aklımızda kalması gereken şey şu. Bir yer, haritadaki o minicik cansız bir noktadan ibaret değildir. Aslında o nokta, dağlarıyla, nehirleriyle, sınırlarıyla ve komşularıyla anlatılan capcanlı bir hikayedir. Bizim işimiz de o hikayeyi okumayı öğrenmek.
Peki, şimdi sıra sizde. Şöyle bir durup düşünün. Sizin memleketinizin, hatta yaşadığınız mahallenin konumuyla anlatılan hikayesi ne? Onu özel kılan komşuları, yanındaki o küçük dükkan, köşesindeki park, onu orası yapan şeyler neler? İşte bu sorunun cevabı sizin göreceli konum hikayeniz olacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.